Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Anında böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti el ele karelerinden sonra bir hafta kaldıkları Maldivi tatilinde de fotoğraflarını paylaşmışlardı arkadaşlar. Şimdi ise güzel oyuncularımız Bodrum tatilinden döner dönmez el ele görüntülendiler. Erçel sevgilisi Bürsin'in Amerika'ya gittiği iddialarını ise yok burada e, yanımda benim hala ilişkimiz devam ediyor sözlerini dile getirdi güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili merak ettiklerinizi izlemek, görmek istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.